Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Kısmetsizlik, nasipsizlik yaşıyorum ve kısmetimin açılmasını istiyorum diyen kardeşlerimiz için Nebina Seyyidina Nuh Aleyhisselam'ın duasını sizlere söyleyeceğim sevgili kardeşler. Allah'ın izniyle bir suya yüz yetmiş bir kere okunursa, o sudan da efendim kısmeti bağlı olan kimse içerse kısa sürede kısmeti açılır diye müjde var. Hanım kardeşlerimiz, bey kardeşlerimiz her türlü kısmet ve nasip açıklığı niyetiyle mutlaka bunu yapsınlar, istifade etsinler. Kardeşlerimiz ekrana versinler. Ekranda zaten görüyorsunuz. Subhanel ganiyyil hamid, Subhanel halikil bari, Subhanel hasenil cemil, Subhanel raufur rahim. Evet, bunu yüz yetmiş bir defa suya okuyup nefes edeceğiz. O sudan içeceğiz. Bi iznillah, bi avnillah kısmetimiz, nasibimiz açılacak. Vesselam.